Kim bu Yavuz?
Kendisi sarı komutandır ama aslen kara kutu.
Hiç benimle ilgili bir şey sordu mu?
Hiç bahsetmedi.
Babası?
Artık söyleyecek misin nereye gidiyoruz? Yeni krallığına. Ben kral falan olmak istemiyorum. Ne istiyorsun? İntikam! İntikam istiyorum. Abi!
Doktorlar müdahale etti ama maalesef. Başımız sağ olsun. Oğlunuz şehit oldu.
Şehidimizin kanını yerde bırakmayacağız. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol.